Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuzla yine birlikteyiz. İlk videomuzun ardından yeni bir video çekmek istedik. Bugün biraz atakslar için yaptığımız maliyetleri konuşacağız. Ya da bir atakstan ne kadar kar elde ediyoruz. Bundan bahsedeceğiz. Toplamda iki yüz elli adet ataksımız bulunuyor. Yaklaşık otuz haftalık oldular. yirmi hafta itibariyle yirmi, yirmi bir, on dokuz kılavuza geldiler. Ee, yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört randıman almaya başlamıştık yirminci haftada. yirmi beşinci haftada, e, bizim ataksların vermiş olduğu yumurta oranı yüzde seksen oranındaydı. Yani total yumurta, e, yumurtada yüz seksen, yüz doksan, iki yüz yumurta toplamaya başladık. Toplamda belirttiğim gibi iki yüz elli tane ataksımız bulunuyor. Günün çoğunu kendi kümeslerinde ve daha küçük olan gezme alanlarında geçiriyorlar. Günün büyük bir çoğunluğunu. Akşam üstü altıdan sonra altıdan yediye kadar ya da sekize kadar iki saat dışarıda daha büyük olan geniş alanda kendileri geziyor. Buradaki otları bulabilirlerse solucanları vesaireleri, böcekleri yiyorlar. Evet. Şu an ben, e, atakslar için yaptığımız maliyetlerden size biraz bahsedeceğim. Ne kadar zamanda kâra geçtiğimizi ya da ne kadar bir sürede maliyetimizi kurtardığımızı, daha sonra kâra geçtiğimizi bahsetmeye çalışacağım. Toplamda iki yüz elli adet ataksımız vardı. on altı haftalık iken aldık ve kümese koyduk. Kayseri'den getirmiştik ataksları.
iki yüz elli Ataks için toplamda sekiz bin lira, e, bir tutar ödedik. Yarka iken, e, ödediğimiz ücret bu şekildeydi. Ve, e, yaklaşık dört hafta sonra biz yumurtalarını toplamaya başladık. Fakat, e, yem paralarını, yani günlük yem ihtiyaçlarını, su ihtiyaçlarını, aşı, vitamin gibi bütün maliyetlerini kurtarması, e, ve bu maliyetleri karşılaması yirmi beşinci haftayı buldu. Günlük iki yüz yumurta alıyoruz ve, e, yumurtanın tanesini bir liradan satıyoruz. Ortalama günlük yüz elli ile iki yüz lira arasında bir, e, getirisi bulunuyor. Ataks iki yüz elli tane Ataks tavuğun. Belirttiğim gibi sekiz bin liraya aldık ve bunu sadece yem dışında karşılaması bile tavuğun bir ayı buluyor. Günlük yem ihtiyaçları yüz, yüz on. Eğer ki dışarıda çok vakit geçirirler, geçirirlerse ve orada çok fazla besin bulurlarsa yetmiş seksen gram, e, yemiyorlar ve bu iki yüz elli tavuk için de yaklaşık olarak minimum yirmi beş kilogram, e, günlük yem maliyeti oluyor. Bu yemin, aldığımız yemin, e, fiyatı değişkenlik gösterebiliyor. O hafta, e, toplu alıyoruz fakat yine de, e, fiyatlar çok değişkenlik gösteriyor haftalar boyunca. Giderek artan bir, e, yem maliyeti var açıkçası. Günlük seksen ila, e, yüz lira arasında bir, e, yem maliyetimiz bulunuyor. Suyu kendimiz kuyudan, e, çekiyoruz ve su tankımıza koyuyoruz. İçerisine, e, klor atıyoruz ki P H dengesini sağlasın, çok fazla, e, yosun yapmasın diye. Çünkü çok fazla beklediği durumda tankta yosunlaşma olabiliyor. Yosunun da, e, önüne geçmek için bu, e, yö-, bu işlemi yapıyoruz. Evet, belirttiğim gibi iki yüz tane yumurta aldığımız senaryoda haftada minimum, e, bin beş yüz T L, bin dört yüz T L oranında bir, e, getirisi bulunuyor. Ayda da bu altı bin lira, beş bin lira ya da yedi bin lira arasında değişiyor. Yani bir ayda, e, Ataks aldığımız senaryoda sekiz hafta ya da on hafta sonra bir, bir ay içerisinde Ataks kendi maliyetini karşılıyor. Tabii bunun kesinlikle ve kesinlikle her gün vermemiz gereken bir yem masrafı var. Bu da günlük seksen lira. Haftada beş yüz ila altı yüz lira arasında değişiyor. Ayda da iki bin lira, üç bin lira gibi, e, yem masrafımız ortaya çıkıyor. Evet, özetle arkadaşlar yirmi beşinci haftadan itibaren, yani yüzde seksen randıman aldığımız senaryoda altı bin lira gibi aylık bir getirisi varken yem masrafı, su kendimden sadece vitamin ve ilaçlarla birlikte iki bin ila üç bin lira arasında aylık bir masrafı var. Yani benim elime üç bin lira net kâra geçebiliyorum. Tabii bunun, eee, ekstra maliyetleri de olabiliyor. Çok fazla kırık yumurta toplayabiliyoruz. Bunlar da bizim yumurtayı satmamızı engelleyen, eee, bir husus. Bazen günde on, yirmi, otuz tane kırık yumurta toplayabiliyoruz. Çünkü, eee, tavuklar kendi hollukları dışında farklı yerlere de yumurtlayabiliyorlar. Açıkçası yumurtayı bırakıp gidiyorlar. Yumurtayı görmüyoruz ya da yumurtanın üstünden yüz elli iki yüz tane tavuk geçebiliyor. Ve bu sebeple yumurtalar kırılabiliyor. Bunlar da günlük olarak bize on on beş yumurta zararına soksa da aylık yüz, yüz elli, iki yüz tane yumurtaya ulaşabiliyor. Ay geneline baktığımızda tabii ki bu biraz daha maliyetli bir durum.